Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem sizlerin talebi üstüne hem de en fazla arananlarda gördüğüm Tofaş Otomobil, Tofaş'ı inceleyeceğiz. Klasik Tofaş arabalarını inceleyeceğiz kısacası. Bunun öncelikle bilançosuna bakacağız. İkinci çeyrek güncel bilançosu üzerinden ve ardından teknik analizini yapacağız grafik üzerinde. Analize geçmeden önce de bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı takip edebilir, abone olabilir ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Haydi gelin başlayalım. Evet, hisse oran analizleri tarafına baktığımızda otomotiv sektörü BİST 30 Yıldız Pazar'da işlem görmeye devam eden Tofaş, halka açıklık oranı %24 olarak sabit gittiğini söyleyebiliriz. Beta oranı 0.91'den 0.97'ye doğru çıktığını söylememiz, yani Borsa İstanbul'a göre daha korele, borsayla birlikte hareket ettiğini, yaklaştığını söylersek yanlış olmaz. Cari oran tarafına baktığımızda 1.32'den 1.56'ya çıkıyorken likit oran 1.09'dan 1.2'ye çıkıyor. Nakit oran 51'den 45'e doğru geri çekilmiş ama hala çok ciddi bir nakit ve nakit benzeri taşıyor şirket, bunu söyleyelim. Karlılık tarafına baktığımızda aktif karlılık yüzdesel bazda 39'dan 14'e doğru düşüyorken brüt esas faaliyet kar marjı 14,5'tan 16'ya çıkmış. Güzel. Esas faaliyet kar marjına baktığımızda 9.9'muş. Şu an 9.2. Çok ciddi bir geri çekilme yok. %8'lik bir geri çekilme var. FAVÖK marjına baktığımızda 15'ten 13'lere doğru düşüyorken net kar marjı 9.2'den 8.7'ye düşmüş. Yani şöyle düşünün. Tofaş otomobil fabrikaları bir aracı sattığı vakit %8.7'lik ortalama bir karı var. Bu şekilde düşünmekte fayda var. Öz sermaye karlılığına geldiğimizde ise %149 büyüyorken şu an %34 büyüyerek yoluna devam ettiğini söyleyebiliriz. Maliyet oranları tarafına baktığımızda yıllık bazda 4.9'dan 3.6'ya doğru düştüğünü söylersek yanlış olmaz ve maliyetlerini düşürmüş. Burası iyi. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafına değinmeye çalışacağız. Hisse başı kar 32 liradan 19,5 liraya doğru geri çekiliyorken devam ettiğimizde şirketin ROIC oranı %194'müş, şu an 35,5 seviyesinde. Yani öz sermayesini daha verimsiz kullanıyor arkadaşlar. Normaldir yani, çünkü daha yani satışlar tarafında ciddi ciro tarafında yavaşlamalar var. Malum bu kadar para sıkılığında yani otomobil yatırım aracı hiçbir zaman olmadı. Dönemsel olarak fırsat aracı olarak değerlendirildi. Şu an öyle bir para sıklığında para pahalı. Ne oluyor? Otomatikman bu tarafta daralmalar görebiliyoruz. Göreceğiz birazdan yine de. Şirketin borç durumu %68'den %55'e doğru geri çekildiğini görüyoruz. Borçluluğunu bu dönemde iyi yönetmiş. Piotrowski F-Score 8 puandan 5 puana doğru geri çekilmiş. Yani iyi, çok iyi seviyedeymiş. Maksimum 9 alabiliyor zaten değer yatırımı açısından. Şu an 5 puanda orta seviyeye doğru geri çekildiğini söyleyebiliriz. Aktif devir hızı 4.3'ten 1.6'ya doğru geri çekilmiş aktif devir hızı tarafı. Burada aktiflerini daha az yenilediğini söyleyebiliriz. Bunu istemeyiz. Normalde artmasını isteriz. Şirketin ihracat oranı 19.8'miş, 22'lere yükselmiş. İhracat tarafında bir pozitif ivmelenme görmüş. Stok devir hızı 28 defa stoklarını yeniliyorken şu an 8 defa yenilemiş. Yani 28 defa çok iddialı. Çok ciddi iddialı bir, yani normal herkes ihtiyacı yok araba alıyordu yani. Maddi olmayan duran varlıkların ederi 1,5 milyar TL'den 4 milyar TL'ye çıkması pozitif olduğunu söylerken stoklar 7 milyar TL'den 15 milyar TL'ye çıkmış. Bu da güzel. Yabancı para yükümlülükleri net pozisyonu 8,5 milyar TL'lik pozitifte olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi burada şirketin net satışlarına bakıyoruz arkadaşlar. Tabii ki düşüş olduğunu söylemiştik. Düşüşe binaen esas faaliyet karı tarafında da bir geri çekilme var. Her ne kadar kar marjını kısmen tutabilmiş olsa da ciro tarafından toplamdan bu sefer de negatif etki almış burada. Amortismanların satışların maliyetine oranı 3.8'den 5.8'e çıkmış. Biz bunun çıkmasını, yani yatırımcı bunun çıkmasını istemez. Bunun tam aksine düşmesini ister ki yatırımcı daha böyle yatırım yapılabilir olsun. Çıkmasını istemeyiz. Burası biraz negatif. Yabancı para pozisyonunun artıda olduğunu söylemiştik. Tofaş'a baktığımızda arkadaşlar Tofaş tarafında yatırımlarında artış %321'lik yatırımlarında bir artış var. Tofaş'ın %321'lik bir artış var Tofaş'ın yatırımlarında. Gelecekte hala konuşulmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Ara ara negatif dönemler geçirse de bu tarz büyük şirketler için fırsatlar da olabilir. Şirketin borç durumu %68'den %54'e doğru geri çekiliyor. Yani bu noktada şöyle söyleyelim, %68'lerden %54'e doğru borçluluğunu azaltmış ve iyi yönetildiğini söyleyebiliyorken bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranı 8.9, Tofaş 9.8. Bulunduğu sektöre göre pahalı kalıyor. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektör 3.5, Tofaş 2.5. FD Favök tarafında sektör 10, Tofaş 6.5. Var olan 3 rasyonun birinde pahalı, geri kalan ikisinde uygun kaldığını söyleyebiliriz. Piotrowski F-Score'dan da bahsetmiştik değerli dostlar. Birazdan Fastweb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Şimdi gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Bu taraftan da baktığımızda satışlardaki düşüşten bahsetmiştik. Net dönem karı %55 düşmüş. Esas faaliyet karı %33 düşmüş.
Burada dikkat çeken nokta kaynak dağılımı tarafında kısa vadeli yükümlülükler tarafında %46'lık bir artış var kısa vadeli yükümlülükler tarafında. Bu da önümüzdeki 12 aylık dönemde TOFAŞ'ın kısa vadeli borçları tarafından biraz daha baskılanacağını öngörmek çok yanlış olmaz. Karne tarafı karlılık 6'da 0, büyüme 6'da 0, borçluluk 6'da 6 gelmiş. Borçluluğunu iyi yönettiğini iletmiştik ki burada karnede görebiliyoruz. Diğer taraflarda zayıflık var. 5 üstünden 2'lik bir karne karşımızda. Gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda ise ne görüyoruz? Şirket burada en fazla Citibank'ın elinde var. Sonra yatırım fonlarına, emeklilik fonları diye geliyor. Peki hangi yatırım fonlarının elinde var? Baktığımda Koç iştirakinde görüyoruz. Ziraat, Yapı Kredi, Ata Portföy, Ak Portföy, FIBA, yine Yapı Kredi, Hedef Portföy'ün fonunda görüyoruz. Başarılı birçok yönetilen fon da var ve şu an mevcutta 72 adet fon TOFAŞ'ı tutuyor arkadaşlar. 72 adet fon. Şirketin beklentilerine bakarsak otomotiv tarafında, yurt içi hafif ticari araç tarafında sektör 1.2 milyonluk bir satış görmüş. Bu sene sektörde daralma bekliyorlar. 900 bin ile 1100 aralığında geniş bir bant bırakmışlar. TOFAŞ'ın yurt içi pazar satışları adetine baktığımızda 200 binlik bir adet görüyoruz bu noktada gerçekleşen tarafında. Burada 120-140 aralığına çekmişler aşağı yönlü. İhracat adetlerinde 60 binken 40-50 bin bandına geri çekiliyorken toplam üretim adedi 239 binden 140-160 bine doğru aşağı yönlü revize gelmiş. Yani burada kısacası biraz daralmaları net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Yatırımları iddialı 48 milyondan 150 milyona çıktığını görüyoruz yatırımları. Bunu zaten yatırımlarındaki artışlardan bahsetmiştik. Sonuç olarak nasıl bir bilanço var karşımızda değerli arkadaşlar? Yani açıkçası negatif bir bilanço var. Yani öyle çok uçan, kaçan, süper, nötr falan diyemiyorum. Nötre yakın ama negatif bir bilanço var. Yani bunun sebepleri aslında şirket kaynaklı değil, biraz daha sektörel veya konjonktürel, genel dünya geneli ekonomik politikalar kaynaklı olduğunu biraz da yani piyasada arabaya doydu, yani bunlar döngüsel oluyor. Bu sebepler kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. İyi şirketler böyle kötü dönemlerde alınırsa, sabredilirse gelecekte çok çok böyle faydalı işler neden olmasın. YTD diyelim, gelin bir de işin tekniğine bakalım. Teknik tarafta da zaten negatiflik uzun zamandır yatırımcısını yoran bir noktada. Öncelikle negatif trendde olduğunu ve 12 Eylül itibariyle negatif trendin onayını aldığını söyleyebiliriz. 1. İkincisi destek 180 seviyesi iyi bir destek. 180-181 destek. Aşağıda kırılırsa 156. Gelecek diye söylemiyorum. Yani ben bilemem zaten. Destekler, aşağıdaki destekler bu şekilde.
TOFAŞ için en en önemli seviye baktığımızda 210 seviyesi diyebiliriz. Hatta 210-215 bandı önemli bir seviye. Buranın üstüne atarsa pozitif, altına atarsa negatif. Altında zaten şu an negatifte olduğu için alt destekleri söylemeye çalıştım. Sıralı dirençlere bakarsak bir nolu sıralı direnç 194, 198, 210, 215 bandı olduğunu söyleyelim. Bilginiz olsun. Bugün her ne kadar şu anki bakayım %3'lük bir hareketle kapatsa da bu yani bir günlük bir hareket gibi duruyor. Bir pozitif dönüş gibi bir yorum şu an için kimse yapamaz diye düşünüyorum. Şurada bir grafik desenine bir bakalım. Herhangi bir algoritma tarafında bir şey var mı? Yok. Temel analiz tarafında bir durum şu an için görünmüyor. Algoritma tarafı hala negatif sinyalin devam ettiğini görebiliyoruz. Evet, ilgili destek ve ilgili dirençleri sizlere iletebildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.